Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Mourinho'nun Türkiye'de olması hepimiz için çok büyük mutluluk. Karakterini, daha önce yaptıklarını, saha içi saha dışı yaptıkları beklediğimiz, hazır olduğumuz şeylerdi. Tarzı bu, bu tarzı sevip kabul etmek lazım, dedi. Süper Lig'de 12 hafta sonunda topladığı 31 puanla liderlik koltuğunda oturan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, açıklamalar yaptı. TRT Spor'a konuşan Buruk, milli ara döneminde birçok konu hakkında değerlendirmelerde bulundu. Genelde kötü başlayıp iyi devam ediyoruz. Genelde kötü başlayıp iyi devam ediyoruz. Performans olarak da biraz daha Eylül-Ekim ayı gibi performansımızı buluyoruz. En çok zorlayan bu sezon, milli takımdan gelen oyuncular. Geçen sezon çok uzun sürdü. Avrupa Şampiyonası'nda sonuna kadar gittik. Copa Amerika'da Davinson sonuna kadar gitti. Onlara 2 hafta izin verdik, tekrar başlamaları, adapte olmaları, futbolu yaşamaları. Çok kişiyle konuştum, tüm takımlarda bu sıkıntı oldu. Young Boys maçları, Beşiktaş maçı. Ne kadar eksik olsak da, transferi tamamlamasak da bizi üzen kötü oynamak. Bazen iyi oynar elenirsiniz, şanssızsınızdır. Kötü oynamak bizi üzdü. Bir hayır vardır. Kendimize hedef çizdik. Hayır olarak şunu görüyorum, Avrupa Ligi'nde olmak, orada yolu görmek. Kendimize hedef çizdik. Oradaki üzüntünün tam tersine Avrupa Ligi'nde yukarılara gitmek için ümitliyiz. Tatil süreleri çok düşük. Barış Alper geçen sezon 69 maç yaptı, bir ay tatil yapabilse, yeni sezona adapte olabilir. Mental olarak da çok zorlandılar. Biz bile bir ay tatil yaptık, onlar bile geldiğinde ne çabuk başladı dediler. Futbolda tatil süreleri çok düşük. Birçok oyuncunun açıklaması var. Birçok oyuncunun açıklaması var böyle, fikstür kalabalık. Basketbol, voleybolda tatiller çok ama futbolda çok az. Daha geç form buluyorlar. Bazı oyuncularımız da Abdülkerim gibi, fiziksel olarak kalın olan oyuncular, daha geç form buluyorlar. Nelsson da öyle.